Merhaba arkadaşlar, ben Kaan. Bugün sizlerle birlikte kendi tasarladığım ve çok güzel uçan bir uçak yapacağım. Dünkü videoya güzel bir like atmışsınız. Bana göre güzel olan. Teşekkür ederim. Ve böyle daha çok uçak videolarının gelmesi için beni desteklemek için takip etmenizi istiyorum. Hadi videomuza geçelim. Arkadaşlar tamam, yanımızda bir kağıt var. Hemen uçak, böyle cambaz uçak gibi bir şey olacak. Yine böyle katladık. Evin çatısı gibi gibi bir görüntü olacak şekilde bu iki şeyi katlıyoruz. İki kenarı. Arkadaşlar yanlışlık olursa tamam. Arkadaşlar şimdi cambaz uçak gibi alta doğru böyle katlayacağız. Ama ölçüsüne dikkat edin. Arkadaşlar bu kadar katladığımızda mektup şeyi olacak gibi katladığımızda tamam, yeterli demek. Arkadaşlar şimdi en başta yaptığımız gibi bir çatı kuruyoruz. Oldu. Arkadaşlar şimdi üstündeki sivri ucu böyle bir şekilde koyuyoruz. Tamam arkadaşlar, bu videoyu sev beğeneceğinizi umuyorum. Güzel bir uçak dışarıda deneyin. Efsane uçuyor. Tamam, şimdi buradaki yer var ya. Buradaki yeri içe doğru katlayacağız. Arkadaşlar bir de Bu uçağı kendim tasarladım. Ve şu an kanatlarının nasıl olması gerektiğini gösteriyorum. Arkadaşlar güzel bir şekilde böyle burası dümdüz olacak bir şekilde kanat yapmanız lazım. Şimdi buradaki şeyi içeriye doğru katlıyoruz. Bakın böyle bir şey olacak. Sonra tutup tam şuradan pıt diye çekiyoruz ve katlanmış olacak. Ve buradakilere bir destek yapıyorum. Bu şekilde bir tane daha yapacağım. Ve son. Arkadaşlar böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız abone olun, like atın. Ve bu videoyu yapmak için böyle iMovie'de farklı farklı programlardan böyle birleştirme, ses ekleme falan yapmam gerekiyor. Bu uzun oluyor. Ya bana yirmi like gelirse çok mutlu olacağım. Ve otuz beş aboneye gelirsek çok mutlu olacağım. Hadi görüşürüz.